Merhaba magazin severler. Bugün on yedi Ocak Pazar. Bir sokağa çıkma yasağı gününde daha hep birlikte evdeyiz. Bugün size dünün yani on altı Ocak Cumartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir video turu, video turu sunacağız. Ee, tabii bu videodaki haberlerin geniş e, kapsamlı içeriklerini magazinkolik nokta com sitemizden okuyabilirsiniz. E, sözü fazla uzatmadan haberlerimize geçelim. Efendim, son günlerin en çok konuşulan sosyal medya olayı ya da teknoloji olayı hiç kuşkusuz ki WhatsApp'ın e, Türkiye'ye direttiği e, sözleşmeydi, gizlilik sözleşmesiydi. E, çok büyük ses getirdi, biz dahil olmak üzere e, herkes buna tepki koydu ve WhatsApp bunun sonucunda geri adım atmak zorunda kaldı. Haberimizde bunun detaylarını göreceksiniz, ne şekilde geri adım attığını. E, Didem Soydan'a sosyal medyadan yapılan bir hakaret vardı. O hakaret davası e, sonuçlandı ve bakalım neler olmuş. Dünün acı haberi diye verdiğimiz Türk müziğinin e, gerçekten usta ismi, e, kompozitör, besteci, aranjör, e, yönetmen, orkestra yönetmeni Muammer Sun hayata veda etti. E, onu uğurladık. E, dünkü haberlerimiz arasında bu da mevcut. E, Abdülhamit, Payitaht Abdülhamit dizisi biliyorsunuz. E, çok ses getiren dizilerden bir tanesi. Buna bomba bir transfer var. Onu size haberleştirdik. E, editörün seçiminde Gülben Ergen'in İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'yu ziyareti vardı. E, bu ziyaretin e, neyle ilgili olduğuna dair bir açık gel, açıklama gelmemesi e, konuyu biraz köpürttü açıkçası e, ve çeşitli söylentilere neden oldu. Onun için bence yapılması gereken bu tür görüşmelerde içeriğin mutlaka açıklanması gerekiyor. Yoksa insanlar e, doğru, yanlış e, ayırt etmeden bir sürü fikirler öne sürüyorlar. Bunun önüne geçmenin yolu da e, bunu açıklamak olsa gerek diyorum. E, Erkan Can'le Güven Kıraç biliyorsunuz e, aynı dizide oynuyorlar e, ve <laughs> bir araya gelip e, vapur sohbetlerine katılmışlar. Biliyorsunuz T R T'de yayınlanan bir vapur sohbetleri programı var. Orada da kendilerinin Karagözlü Hacivat gibi olduğunu söylemişler.
İki tane imaj değişikliği haberimiz var. İkisi de e, tesadüf ki e, Çocuklar Duymasın dizisinden. Bir tanesi Hüseyin Özmol. Yani meşhur bizim Çaycı Hüseyin'imiz. E, bayağı bir değişiklik yapmış. Onu görmenizi tavsiye ediyorum. E, ikincisi de e, Pınar Altuğ aynı diziden. E, Pınar Altuğ Atacan. O da artık sarışınlığı bırakmış. Onunla ilgili de haberimiz de var. Ee, bir dedikodu, aslında dedikodu haberlerini biz çok yapmıyoruz ve sevmiyoruz ama e, bir dedikodu haberi var. Defne Samyeli'nin kendinden on yaş küçük bir sevgili e, yaptığına dair bir iddia var. Haberimiz arasında bu var. E, Şeyma Subaşı e, nafakası ifşa olmuştu biliyorsunuz ve bu ifşayı yapan da bir banka e, müdürüydü. O banka müdürünün mahkemesi e, görülüyor. E, bugünün Bu akşam televizyonda izleyeceğiniz programlar ise şöyle özetleyebilirim. Çok Güzel Hareketler bunlarda gündem konusu olan WhatsApp işleniyor. E, Menajerimi Ara dizisi var. Tövbeler Olsun dizisi var. Arıza, Kefaret ve Tozkoparan İskender dizileri bu akşam ekranlarınızın başında izleyebileceğiniz dizilerden e, Magazinkolik'te de bunların fragmanlarını izleyebilirsiniz. E, Niyazi Koyuncu Üryan diye bir şarkı çıkardı. Çok da e, hoş bir şarkı olmuş. Onu e, sitemizde haber olarak bulabilirsiniz. Uğur Akkuş birlikte olduğu sevgilisi Ebru Şallı'ya çok büyük bir, gerçekten enteresan bir jest yapmış. E, onunla ilgili bir haber var ve Yasemin Ergene Özilhan'la yapılan bir e, röportajda haberimizin içerikleri arasında yer alıyor. Sözü fazla uzatmayayım, sizi videoyla baş başa bırakayım ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi bir pazar günü, sağlıklı bir pazar günü diliyorum. Mutluluklar, sevgiler, hoşça kalın.